Merhabalar, E M P projesi olan E R P Talks, ben Ahmet Savaş Göktürk moderatörlüğünde YouTube konseptiyle yayın hayatına devam ediyor. Ve bu yayında konuğumuz M P G Makina'dan Üretim Planlama Mühendisi Huriye Büşra Öztürk, üret, planlama ve E R P üzerine tecrübelerini bize, bizlerle paylaşıyor olacak. Hoş geldiniz Huriye Hanım, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim Ahmet Bey. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler, biz de iyiyiz. Öncelikle bizleri kırmayıp platformumuzla tecrübelerinizi paylaşacağınız için tekrar çok teşekkür ediyoruz.
Ben de çok teşekkür ederim davetiniz için.
Çok sağ olun. Uygun görürseniz sunumunuzla başlayabiliriz.
Tabii. Başlıyorum.
Buyurun.
Ee, öncelikle Ahmet Bey'e başta teşekkür etmek istiyorum. Ardından sizlere arkadaşlar. Ee, planlama ve E R P üzerine bir konuşma gerçekleştireceğim. Ee, ben Huriye Büşra Öztürk, M P G Makine Haber Holding bünyesinde çalışan bir üretim planlama mühendisiyim. Ee, üç yıldır bir tecrübem bulunmakta üretim planlama bölümünde. Planlama anlamında ve E R P anlamında firmaya destekler veriyorum. Bununla ilgili tecrübelerimi sizlere aktaracağım bugün. Öncelikle E R P'nin ne olduğundan bahsederek devam edelim. Daha sonra E R P ve planlamanın bütünleştiği durumlardan bahsedelim. E R P'ye bakacak olursak, E R P, e, şu an Türkiye'de birçok firmada kurulmaya çalışan, bazı firmalarda kurulmuş olan, bazı firmalarda hala başlanmaya, yeni başlanmak üzere olan bir sistem yapısı. E R P aslında bizim için kurumsal kaynak planlaması olarak geçer. E R P'den kastımız şudur, e, bir firmanın bütün kaynaklarını, bütün maliyetini, işçiliklerini, işte tüm her türlü işlemi, aklınıza gelebilecek her türlü işlemi sistem üzerinden yürütebilmektir. Ve bunun aslında kurulum aşamasında yer almak, daha sonra bunun kurulumunu sağlamak veya bunun başlangıcında yer almak insana çok fazla şey katıyor aslında baktığımızda. Bir endüstri mühendisi olarak E R P ve planlama bölümünde çalışmak bana çok şey kattı daha öncesinde. Bu yüzden buradan devam edelim. E R P'yi anlattım. Şimdi size bunların bütünleştiği kısmından devam etmek istiyorum. Şimdi E R P ile planlama nasıl bir bütünleşik içine geçiyor? Bundan bahsedelim. Şimdi planlama birimine baktığımızda aslında, e, üretim gibi, e, kalite gibi birimlerin dışında daha onlardan daha sonra biraz daha, e, adını duyurmaya başlamış bir birim diyebiliriz aslında. Ve planlama birimi şu an E R P tarafından, e, kontrol edilmeye çalışılıyor, kurulmaya çalışılıyor. Birçok firma şu an bunu sağlamaya çalışıyor baktığımızda. Ve hatta çoğu firmada planlama ve E R P aynı birim altında çalışabiliyor, departman olarak geçebiliyor E R P ve planlama olarak veya planlama olarak geçip altında E R P uzmanı, E R P mühendisi gibi pozisyonlar yer alabiliyor. Bazı firmalarda E R P ve planlamayı birbirlerinden ayırmış oluyorlar. Şimdi ben size E R P sistemi üzerindeki planlama modülünden bahsedeceğim. Bir planlamacı olarak E R P üzerinde nasıl işlemler yapıyoruz, nasıl modüller kullanıyoruz, E R P aktif bir şekilde nasıl kontrol edebiliyoruz üzerinde bunu bu şekilde anlatmaya devam edeceğim.
Şimdi öncelikle planlamada en aktif kullanılan modüllerden birisi üretim akış sonu kaydı modülleri. Şimdi öncelikle e, siz planlama tarafında, planlamanın en büyük görevlerinden birine baktığımızda e, içeride çalışan e, mavi yakaya bir plan vermeniz gerekiyor. Sizin üretim şefine onların çalışacakları günlük, aylık, haftalık, yıllık planlar verebiliyor olmanız gerekiyor. Fakat bu planların etkin ve verimli olması gerekiyor. Bunun için de bunlar için sürekli bir takiptasyon gerekiyor. Mesela e, şimdi içerideki işçi çalıştıktan sonra bunların kayıtlarını kaydedebiliyor olması gerekiyor sistem üzerinden. E R P üzerinden üretim akış modülleri vardır. Üretim sonu kaydı modülleri vardır ve bunların amaçlarından bahsedeceğim öncelikle. Üretim akış modüllerine bakacak olursak e, burada çalışan işini bitirdi. Sizin, siz bir plan verdiniz. Üretim şefi bunun uygulamasını sağlattırdı. Ardından e, üretim akış modülleriyle beraber sizler çalışanın günlük ne iş yaptığını, ne kadar çalıştığını, bir işe ne kadar harcadığını, işte bunun e, aktivite koduna baktığımızda bu aktif süre mi, duruş mu, arıza mı, tamir mi gibi ayrıntılarını, yani ne kadar aktif süre harcamışım, ne kadar duruş harcamışım, ne kadar arıza için harcamışım, ne kadar gün izinliymişim veya baktığım zaman makinem ne kadar arıza yaptı ya da taşımaya ne kadar süre harcamış bu adam şeklindeki ifadelerin, yani toplam süreleri baz alabilmeniz için üretim akış kayıtlarını kullanırsınız. Yani çalışan işini bitirdikten sonra her gün barkodlu cihazın önüne gider, bunun kaydını yapar ve buraya kaydını yaptıktan sonra sizin önünüze düşer E R P sistemi tarafından. Sizler buradaki akış kayıtlarına bakarak bir çalışanın verimliliğini çıkartabiliyorsunuz. Bu verimlilikten kastımız yani aktif süresini, duruş süresini vesaire yorumlama yapabiliyorsunuz. Bunlar için de raporlamalar, üst yönetime raporlamalar çıkartabiliyorsunuz artık. Yani üretim akış modülleri bu işe yarıyor. Şimdi üretim sonu kaydı modüllerimiz var. Aslında bundan kastımız da bizde şöyle kullanılıyor. Ee, şimdi siz bir parçanın üretimini yaptınız, üretim akışına girdiniz günlük yaptığınız işe. Ardından üretim sonu kaydı yapabiliyor olmanız gerekiyor. Bu da size şunu sağlayacak. Şimdi üretim sonu kaydından kastım reçetelerdeki altında kullanılan ham madde, işçilik maliyeti, yani malzeme maliyeti, işçilik maliyeti gibi birçok şeye baktığımız zaman e, bunların hepsini hesaplayabilmemiz için bizim üretim sonu kaydı modüllerini kullanabiliyor olmamız gerekiyor. Yani bunun da aktif ve doğru olması gerekiyor. Fakat buradaki kritere baktığımızda reçetelerin doğru olması lazım. Ürün ağaçlarım doğru değilse benim doğru maliyet muhasebesi çıkartabilmem mümkün değildir. Bu özellikle proje bazlı üretim yapan firmalarda, yani seri bazlı üretimden bahsetmiyorum. Genelde e, hatalar çıkabiliyor proje bazlı üretimlerde. Çünkü yeni bir şey denedikleri için bazen reçetelerde hatalar olabiliyor veya farklı bir malzeme denendiği için sürekli değişiklikler olabiliyor. Bunlar revize edilmemiş olabiliyor. Bu tarz durumlarda üretim sonu kaydının vereceği maliyet muhasebesi bize yanlış bir sonuç çıkartabiliyor.
O yüzden bizim buradaki en önemli şeyimiz reçetelerimizin doğru olması, ardından üretim sonu kayıtlarının zamanında ve doğru tarihte yaptırılarak bunların hesaplamasının yapılmasıyla işçilik ve malzeme maliyetlerimizin çıkartılması. Ardından da bunların hepsini komplike bir şekilde toparlanıp maliyet muhasebesine dönüştürülmesi gerekiyor muhasebe tarafından. Tabii bu süreci takip eden birim planlama birimi. Yani sizin her gün çalışan kişiye üretim akışı kaydını girdirip daha sonra da üretim sonu kayıtlarını girerek buradan işte günlük çalışmalarını takip etmek için ardından da maliyet muhasebesini çıkartabilmek için bu modülü aktif olarak içeriye kullandırıyor biliyor olmanız gerekiyor. Yani aslında bu modüller bizde bu işe yarıyor. Şimdi iş emri modülünden bahsedeceğim. Zaten bir planlamacının en çok kullanacağı modül, E R P'deki en çok kullanacağı modül iş emri modülüdür. Çünkü siz bir planlamacı olarak yapacağınız en önemli iş her gün sabah gittiğinizde iş emri verebiliyor olmak. Yani içeriye siz iş vereceksiniz ve bu iş verilirken iş emirlerinin çıkmış olması gerekiyor. İş emirlerini hazırlamanız gerekiyor. Bunun için de bu modülü aktif kullanmanız gerekiyor. Şimdi bu modülü kullanırken işi bilmeniz lazım, süreçleri bilmeniz lazım, üretimi bilmeniz lazım. Biz proje bazlı üretim mi yapıyoruz, seri bazlı üretim mi yapıyoruz? Bunun altında işte hangi ham maddeleri kullanıyoruz veya işte bu sacdan mı oluyor, işte borudan mı oluyor, bunları biliyor olmamız lazım. Daha sonrasında hangi operasyonlarımın olduğunu doğru biliyor olmam lazım. Ve bunlara göre hangi işler yapılacaksa iş emirlerini hazırlayıp bunları üretim şefine teslim edebiliyor olmam gerekiyor. Bunları teslim ettikten sonra zaten içerideki işçi bu iş emrine bakarak yönlendirmesini, yani talimatını almış oluyor ve ardından diyor ki ben bu üründen bu kadar yapacakmışım. Benim bugünlük görevim bu. İş emirlerini alıyor, işlemini yapıyor. Daha sonrasında da az önce bahsetmiş olduğum modüllerde bu iş emri numaralarını kullanarak üretim, akış ve sonu kayıtlarını yaparak işlemini bitiriyor. Yani günlük sorumluluğunu bitirmiş oluyor. Aslında E R P sistemi bana diyor ki iş emrini açtı, bir planlamacı olarak açtın diyor ve ardından bunu açtıktan sonrasında e, üretim akışı ve sonu kayıtlarını da takip ettin diyor. Yani sen artık bir işçinin her şeyini takip edebiliyor oluyorsun ve E R P sana burada birçok kişiyi takip edebilme imkanı sunuyor baktığın zaman. Sonuçta şöyle düşünün arkadaşlar, tek bir kişi olsaydı takip edebilmek kolay olurdu. Fakat bir sistemleşmiş bir yapı olduğu zaman e, birçok kişiyi takip edebilirsiniz. Sonuçta bazı iş yerleri var, iki bin kişi çalışabiliyor, yeri geliyor üç bin, yeri geliyor yüz kişi. Yani bunların hepsinin takiptasyonunu yapabilmek için bizim E R P sistemine ihtiyacımız var. Burada da bu modülü bu şekilde anlattım. Şimdi benim en aktif olarak iş hayatında kullandığım modüllerden birisi çizelgeleme modülü. Şimdi ben özellikle çizelgeleme modülünü kullanıyorum. Bu görev bana verilmiş durumda. Ve çizelgeleme modülüyle ilgili neler yaptığımdan bahsedeceğim öncelikle. Çizelgeleme modülü aslında bana diyor ki sen iş emirlerini veriyorsun fakat neye göre veriyorsun? Senin bir plan yapabiliyor olman lazım. O planı da aslında sana bir Gantt üzerinde yapabiliyor olman lazım diyor. Yani ki endüstri mühendisi olan arkadaşlarım özellikle bunu zaten dersini yoğunlukla almışlardır. İşte çizelgeleme dersleri, daha sonrasında da Gantt'la ilgili dersler gibi, işte bu zamanlama dersleri, bu tarz dersleri çok fazla aldıkları için zaten hakimlerdir bu işin teorisine.
Bunun uygulama kısmı çizelgeleme olarak geçiyor zaten planlama kısmında. Bir planlama olarak çizelgemeyi nasıl yapıyorum? Ben bundan bahsedeceğim. Bu modülü kullanırken şöyle kullanıyoruz. Ee, şimdi mesela ben burada istasyonlarımı belirliyorum. Hangi istasyonlarım var? Çalışanlarımı veya burada takip etmek istediğim kişi bazlı bir üretim mi yoksa ekip bazlı bir üretim mi? Bunu ifade edebiliyor olmam gerekiyor öncelikle. Mesela bizim benim kullandığım çizelgeleme modülünde bana der ki sen oraya kişi ismi yazarak da yapabilirsin. Veya bir istasyon atayarak işte e, orada şunu da diyebilirsin, üç kişi çalışıyor, beş kişi çalışıyor şeklinde kişi sayısı atayarak da yapabilirsin. İşte çizelgeleme modülünde bütün süreçlerimi böyle e, her operasyonu, her işlemi ayırarak yazıyorum, düzeltiyorum. Sistem üzerinden, E R P üzerinden bunları hazırlıyorum. Daha sonra bunlara belli sürelerini atıyorum. Ne kadar sürdüklerini atıyorum. Her bir işlemin, her operasyonun ne kadar sürdüğünü yanlarına veriyorum. Ve daha sonra bunlar arasında bir öncelik belirliyorum. Yani aslında proje yönetimi yapıyoruz bir nevi. Proje yönetiminin küçük alt dalı gibi düşünebiliriz bunu. Proje yönetimi alan, e, dersi alan arkadaşlarım illaki vardır zaten. P M P gibi derslere zaten çok fazla yoğunlaşanlar vardır aranızda. Ve bu e, baktığın zaman proje yönetiminde de bir çizelgeleme mantığı var. Önceliklendirmeyi doğru yapabiliyor olman lazım. Daha sonra bu projelerin arasındaki önceliklendirmenin de doğru olması lazım. Yani alt öncelik, üst öncelik şeklinde iki önceliğin de doğru olabiliyor olması lazım. Bu yüzden sen bir işi yaparken işin kendi içinde operasyonların önceliklerini belirleyip ardından mesela üç dört tane projeyi yürütüyorsun diyelim bir firma içerisinde ve bu üç dört tane bu üç dört tane projenin şeylerini, projeleri arasında da bir öncelik belirleyebiliyor olman gerekiyor. Ya da aynı anda yürüyen projen olabilir. Bunların önceliklerini aynı seviyeye getirebiliyor olman lazım. Yani çizelgelemeye sen bunların hepsini kendin atıyorsun. Daha sonra çizelgeleme sana diyor ki çıkartıyor en verimli plan bu. Yani sen bu planı senin yazdığın ifadelere göre sana diyor ki en verimli plan bu. Sen bu planı içeriye uygularsan bu bu şekilde devam eder. Sana işte günün sonunda şunu çıkartır, ayın sonunda bunu çıkartır, yılın sonunda bunu çıkartır, şu projeyi şu zaman bitirirsin şeklinde yorumlar çıkartıyor sana ve sen bu yorumlara istinaden içeriye bir plan verebiliyor oluyorsun. Bu yüzden de çizelgeleme aslında bir şeyleri öngörebilmeni sağlıyor senin. Yani bizde mesela şey yok, seri üretim yok, bizde proje bazlı üretim var. Bu yüzden de bu çizelgeleme modülü çok aktif bir şekilde sonuç verebiliyor. Yani seri üretim olsa zaten bir şeyler standart olduğu için direkt sonuç verebilir. Fakat proje bazlı da bize bir fikir oluşturuyor baktığımızda. Aslında farklı varyasyonları deneme yolu açıyor baktığında. Yani çizelgemede aslında birçok varyasyon deniyorsun baktığında. Diyorsun ki bu proje bundan önce olduğunu düşünelim. Bu proje bundan önce olsa bana nasıl bir sonuç verir? Veya bu proje bununla entegreli bir şekilde beraber devam etse nasıl bir sonuç verir? Veya diyorsun ki bazen boyahaneye kadar bir işte bir istasyon, bir fabrika gibi düşünerek istasyonu daha sonra boyahane ile montaj arasında bir fabrika gibi düşünerek, iki tane fabrika varmış gibi düşünerek, iki ayrı çizelgeme çalıştırarak yaptığımız olabiliyor. Ya da mesela sadece bir üründen bahsedelim. Mesela e, sadece bir parça düşünelim. O parça için standart ürettiğimizi düşünelim. Mesela otuz takım ürettiğimizi düşünüyorum. Normalde proje bazlı bir firmayız. Fakat e, bazı işte aldığımız projeler standart olabiliyor. O yüzden de arda arda aldığımız için aynı ürünün işte otuz defa üretildiğini farz ederek mesela diyebiliyorsun ki buradan kapasite çıkartabiliyorsun. Ben bir yılda kaç tane çıkartabiliyorum mesela bir kabinden diyebilirsin. Yani çizelgeme aslında birçok yorumu sana verebiliyor. Mesela E R P, yani bizim e, kullandığımız çizelgeleme modülünde şöyle bir durum var. E, şimdi orada mesela biz kuyruk hesabına kadar gidebiliyoruz. Yani mesela nerede yığılma var? Bundan önceki bir düğümü çözersem diğerleri nasıl gelebilir? Veya nerede bir darlığım var? Dar boğazım nerede? Onu saptayabiliyorum en güzel yönü de. Yani E R P'deki çizelgeleme modülü bana en güzel sağladığı şey bu. Yani üretim hattındaki devam eden süreç için önceden, önceden senin bir şeylere yorum yapabilmeni sağlıyor baktığın zaman. Bu yüzden de aslında çok önemli ve çok etkili bir modül. Yani bir planlamacının en aktif E R P'de kullanacağı modüllerden birisi çizelgeleme modülüdür. Tabii ki bunun geliştirilmesi gerekiyor. Mesela bizler şu an aktif kullanıyoruz ama bazı firmalarda görüyorum ki staj yaptığım firmaları hatırlıyorum. Yani bundan bir iki sene, üç sene önceydi. Yani hala birçok şey oturmamıştı. İş emirleri yeni veriliyordu, yeni oturuyordu, reçeteler yeni yapılıyordu. Yani çizelgelemeye kadar gelememiş birçok firma var hala. O yüzden de hani o tarz yerlerde bunların kurulum aşamasında yer alabilmek de bence çok zevkli. O yüzden de hani arkadaşlar stajlarınızı yaparken özellikle bence bir E R P'nin olduğu bir yer görüp bir yerde de E R P kurulumunun olduğu bir yer olması belki size çok şey katabilir. Öncelikle E R P'nin kurulu olduğu bir yer görüp, yani ben bunları bunları gördüm, aslında aktif olarak bunlar kullanılıyor, onların kullanımlarını öğrenip içerisinde neler var, nasıl gidiyor, nasıl geliştiriliyor bunları öğrendikten sonra yeni kurulum aşamasında olan bir yere bunun entegre edilmesi sizin için çok büyük bir artı olabilir. Yani size verebileceğim en büyük tavsiye bu olurdu. Daha sonra planımızda I O T modülünden bahsedelim. Şimdi aslında şu an günümüzde baktığımızda bizim gelmek istediğimiz seviyelerden birisi. Endüstri dört nokta sıfır verileri çekiliyor şu an tezgahlardan, makinelerden. Fakat şu an birçok firma bunları artık böyle direkt raporlama, direkt verimlilik olarak önüne düşsün istiyor. Yani biz hiçbir şekilde raporlamayla uğraşmayalım, önümüze veri yorumlansın gelsin istiyor. Bu yüzden de makineler şu an I O T sistemi oturuluyor ve burada diyor ki bana mesela bir tezgahımın akşama kadar işte çalışıyor. Ben burada aktiflik süresini alayım, nerede durmuş onu alayım. Daha sonra neden durmuş, nedenine kadar giren yazılımlar olabiliyor. Yani bu birçok firmada şu an uygulanmaya başlandı zaten. Artık bunun e, sizin E R P sisteminize entegre edilmesiyle ilgili çalışmalar yapılabiliyor. Şu an benim çalıştığım firmada bunun çalışmaları yapılıyordu. Ve hani e, baktığın zaman gerçekten Bu aslında birçok e, vakit kaybını önlüyor. Yani mesela şu an birçok planlamacı hala tezgahlardan veri çekerek ya bu verileri manuel toplayarak bunlarla ilgili verimlilik nasıl çıkıyor, işte e, bunlarla ilgili iyileştirme nasıl yaparız şeklinde birçok detaya girmeye çalışıyorlar. Fakat e, aslında baktığımızda bir planlamacının çok vakti gidiyor buna baktığın zaman. Yani bu vakti öldürmeye hiç değmez ki verinin doğruluğu açısından da bu I O T sisteminin oturması bence birçok şeyi sağlar diye düşünüyorum. Birçok artısı olur bence bir planlamacı için. Ve özellikle bunun oturtturulması üst yönetim için de önemli bir detay ve e, üst yönetim anlık rapor alabilir. İşte e, üst yönetime direkt raporlar sunulabilir. Bu kadar verimliliğimiz oldu aylık veya işte e, işte bu kadar yaptık şeklinde. Ha tabii seri üretimlerde şu olabiliyor. Mesela belli bir miktar belirleniyor. İşte bu kadar burç yapacağız biz. İşte bu hafta bu kadar burç çıkacak deniyor mesela. O burçlar üretiliyor, tamam bitti. Hani o sayıya göre hedefe ulaştık mı ulaşmadık mı yorumlamak belki biraz daha kolay olabilir. Ama dediğim gibi özellikle proje bazlı firmalarda, yani seri üretim olmayan firmalarda bu uygulamaya çok fazla ihtiyaç var diye düşünüyorum. Çünkü siz makinenin sürekli devam edip etmediğini kontrol edebiliyor olmanız gerekiyor. Bir planlamacı olarak, bir endüstri mühendisi olarak verebileceğim en büyük tavsiye bu olurdu. Bu gerçekten güzel bir modül ve bunun eğer şu an çalıştığınız firmalarda hala bu kurulmamışsa bununla ilgili bir alan yaratıp bunun ilerlemesiyle ilgili üst yönetime belki bir teklif gidebilir. Bununla ilgili fikirler sunulabilir. Yani bunun bu şekilde kurulumuyla ilgili çalışmak istiyorum şeklinde güzel yorumlar gidebilir. Ve bunun için zaten kullandığınız tezgahların zaten satın aldığınız yerler genelde bunun sağlanması için size destek veriyorlar. Yani o firmaları satın aldığınız yerleri arayarak hani onun uygulanması için bilgi alabilirsiniz. Öyle de bir durum var. O yüzden onlarla görüştükten sonra bunun işte E R P uzmanınız kimse firmadaki veya sizsinizdir veya daha yeni kurulacaktır. O kişiyle görüşerek E R P uzmanına bu oradan alınan verilerin, yani bu direkt E R P sistemine raporlama şeklinde alabileceğimiz şekilde entegre edilmesini talep edebilirsiniz. Bence önemli bir modül. Şimdi planlamada M R P modülü aslında en önemli faktörlerden birisi. Baktığımızda M R P zaten yani planlama için planlama demek M R P demek zaten, yani yüzde elli oranında. Ki bilirsiniz planlama, üretim planlama, malzeme planlama olarak ikiye ayrılır normalde firmalarda. Mesela üretim planlama diye ayırırlar, malzeme planlama diye ayırırlar, ana planlama diye ayırırlar. Bunları bütünleşik şekline işte ticari planlama olarak ayırabiliyorlar. Benim çalıştığım firmada bizde ayrımlandırma yok şu an. Ee, bizde kişi sayısı biraz daha az. E, fakat şöyle bir durum oluyor. Mesela malzeme, yani M R P'yi biz e, hepimiz de çalıştırabiliyoruz. İşte üretim planlamayı hepimiz de yapabiliyoruz. O yüzden e, M R P'yi günlük olarak çalıştırıyoruz ve onunla ilgili bilgi vereceğim size. M R P modülü aslında malzeme gereksinim planlama diyor sana M R P. Yani burada sana diyor ki yani sen günlük olarak M R P çalıştırıyorsun veya ihtiyaçlarınız aylık, yıllık, seri üretime göre değişir. Seri üretimse mesela bunu aylık tedarik edebilirsiniz ihtiyaçlarını. Ama bu proje bazlı ise bazen değişkenlik gösterebilir. O yüzden günlük takip etmekte fayda var diye düşünüyorum.
Bu yüzden de M R P çalıştırıyorsunuz ve sizin karşınıza çıkıyor. Diyor ki yani reçeteleriniz tabii doğruysa, burada da en büyük kriterlerden birisi bu. Sizin önünüze düşüyor. Benim işte önümdeki siparişte buna buna ihtiyacım var. Şu kadar saca ihtiyacım var veya bu kadar işte boruya ihtiyacım var diyorsun. Daha sonra çıkartıyorsun onları mesela ya da şu kadar civataya, bu kadar somuna ihtiyacım var diyorsun. Onları sana çıkartıyor, sen onların hepsini talep açıyorsun ve onlar satın almanın önüne düşüyor. Satın alma bunların hepsini siparişe dönüştürüyor. Fakat e, M R P'nin doğru çalışabilmesi için reçetelerin doğru olması gerekiyor. Ürün ağaçları doğru değilse M R P'nizin hiçbir anlamı yoktur arkadaşlar. O yüzden e, öncelikle ürün ağaçlarının doğruluğundan emin olabiliyor olmanız gerekiyor. Daha sonrasında M R P modülünün vereceği sonucun bizim için niteliği önemli. Yani bir şeyin biz doğruluğunu e, kabul etmek istiyorsak önceki aşamanın doğru olması gerekiyor aslında. O yüzden de ürün ağacı yapan arkadaş buna çok hassasiyet göstermeli. Yani E R P biriminde, E R P içerisinde veya planlama içerisinde bazı e, birimler, işte bazı fabrikalarda Ar Ge içerisinde olabiliyor. Yani bununla ilgilenen bir kişi oluyor zaten genelde. O yüzden de ürün ağaçlarının doğru olması gerekiyor ve ona istinaden de buradan şey yapması gerekiyor. M R P'nin doğru çalışabiliyor olması gerekiyor. M R P bana bunu gösterir, malzemelerimi gösterir, sipariş etmemi gösterir. Mesela bizim M R P ekranımızda şöyle bir şey de var. Biz iş emirlerini, açmamız gereken iş emirlerini daha önce açtıklarımızı veya açmadıklarımızı M R P modül içerisinde görebiliyoruz. Mesela M R P çalıştırdığımızda bize gösteriyor. Satın alma veya iş emri olarak e, bize yazıyor. Satın alma yazanların hepsini biz sipariş, şey pardon, talebe çevirebiliyoruz. E, iş emri yazanları da iş emri açmamız gerektiğini söylüyor bize. Yani bu o yüzden M R P sizin aslında bir, nasıl anlatayım yani orada bir baktığınızda ana kumanda gibi bir şey. Yani sizi aslında yönlendiriyor. Yani diyor ki bunu bunu yapman gerekiyor. Senin burada ihtiyacın var. İş olarak burada ihtiyacın var. Satın alma olarak burada ihtiyacın var diyor size aslında. Sizi en çok yönlendiren şeylerden birisi yani. Ki M R P'ye hala kurulu olmayan firmalar olabilir. E R P'ye entegre edilmemiş firmalar olabilir. Bunlar daha öncesinde nasıl yapılıyordu? Benim staj yaptığım bir yerde Excel üzerinden M R P yapıyorlardı, hatırlıyorum. Fakat acayip uğraştırıcıydı. Yani yapıyorlar ama hani onu takip edebilmek gerçekten çok zordu. Yani daha sonra şu an çalıştığım yere bakıyorum. E R P var ve içerisinde M R P'nin varlığı gerçekten kolaylaştırıyor. Bunu görüyorum bir planlamacı olarak. O dönemde stajyerken yani başka bir firmada gördüğüm şeylerle şu ankini karşılaştırdığımda çok fark olduğunu görüyorum. Gerçekten bir çalışana çok fayda sağlıyor. Yani ki zaman çok önemli biliyorsunuz iş yerinde, yani birçok yapacağınız şey oluyor, birçok iyileştirmek istediğiniz birçok konu olabiliyor. Bu yüzden de bu gerçekten önemli oluyor bizim için. Şimdi planlamada depo modülünden bahsedeyim. Zaten depoda aslında bir nevi planlama demektir. Yani planlama, stok, depo bunların hepsiyle ilgilenir zaten. Depoya baktığımızda bir depoda siz e, ürünlerin işte e, miktarlarından tutun stok hareketlerine, giriş çıkışlarına, bunların hepsi aslında planlamayı etkileyen şeylerdir baktığımızda. Depo modülünün altında ne vardır? Şimdi e, mesela bizim iş yerimizde şöyle bir durum oluyor.
Mesela depo dediğimiz zaman bir işte bir ham madde depo oluyor. Bir de onun dışında mesela üretim depo. Fakat üretim deponun içerisinde bir sürü depo var. Yani bunlar mesela istasyon bazında bölümlendirilmiş şekilde. Mesela montaj için ayrı, işte kaynak için ayrı, kesimhane için ayrı gibi gibi bunların ayrı olması gerekiyor depo modülü altında. Çünkü eğer depolarınızı ayırmazsanız bu sefer çok karışıklık çıkacak. Mesela siz kesimhaneden malzeme kesildi, büküme gelecek ya da çatıma kaynağa gidecek mesela. Yani siz o parçanın şu an nerede olduğunu, varlığını bilmiyorsunuz. Ama bu parçayı siz kesime gittiğini biliyorsunuz, kesildiğini görüyorsunuz üretim sonu kaydından. Fakat parça ortada yok. Yani bunu nasıl bulacaksınız? O yüzden depolarınız ayrı olursa mesela kaynakta olduğunu görürseniz transfer yapılır. Ve onun mesela kaynakta olduğunu görüyorsunuz, hemen gidip kaynaktan alabilirsiniz malzemenizi. Veya şöyle bir durumla karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Şimdi mesela bir de burada şey önem arz ediyor, transferler. Mesela depolarda malzemeler çıktı diyelim. İşte siz mesela malzeme kesildi. Kesildikten sonra diğer operasyona gidecek. Kesimhanenin bunun transferini yapabiliyor olması lazım diğer operasyon için. Yani bu transferler önemli. Depolar arası transferlerin yapılması gerekiyor. Ee, o yüzden de bu orada transfer mevzusu var ve diğer operasyonlara geçişi önemli. Bir de burada şey önemi var. Üretim sonu kaydıyla depolar arasındaki bağlantıdan bahsetmek istiyorum. Mesela siz bir şeyin üretim sonu kaydını yaptınız. Orada giriş çıkış depolarınız olacak. Orada mesela kaynaktan sonra bu montaja gidecek diyelim. Hemen çıkışı kaynağın kodunu, girişi de montajın kodunu seçebiliyor olmanız lazım. Ki depolarımın doğru olması lazım. Depolarımdaki miktarlarımın, sayılarımın doğru olması gerekiyor. İşte burada da şu önem arz ediyor. Üretim sonu kayıtlarının tarihleri zamanında yapılması, içerideki işçinin doğru yapması gerekiyor ki depolardaki miktarların da doğru olması lazım. Anlık olarak bir baktığınızda doğru bir sonuç alabiliyor olmanız lazım. İşte bunlar birbirlerine hep bağlantılı şeyler. E R P sisteminin aslında kurulmuş olmasındaki bu amaç, yani hepsi birbiriyle entegreli zaten. E R P bu amaçla kuruldu. Ve şöyle bir durumla karşı karşıya kalabilirsiniz, onu anlatayım. Mesela fason işler. Mesela dışarıya malzeme göndereceksiniz, dışarıda yapılacak diyelim. Bunun işte gönderdiğiniz talaş imalat operasyonu dışarıda yapılacak. Dışarı göndereceksiniz. Bunlara ek işçilik kodlarının olması gerekiyor. Daha sonra bunların transferlerini de planlama yapar. Aynı şekilde E R P sistemi üzerinden bunların transferleri yapılır. Ve sana der ki sen artık E R P sistemini bakın şöyle bir artısı olacak, burada karşınıza çıkacak. Açtınız. Ha evet, bunun transferi yapılmış. Ne yapmış? Bu ürün dışarı gitmiş. Henüz gelmemiş mesela. Çünkü deposuna bakıyorsunuz mesela. Ha dışarıdaki o herhangi bir firmanın kodu mesela. Onu gördünüz. Ha evet, bu firmada görünüyor. Bu hala dışarıda henüz gelmedi. Gelseydi depo bunun girişini yapardı. Bizim firmamızın kodunu girerdi. Sonra derdik ya evet bizim işte şuraya gelmiş, şu üretimde şurada diyebilirdik burada da öyle bir durum söz konusu olurdu. Yani depo modülleri bu şekilde kullanılıyor. Mesela siz bir ürünün e, İşte bunun stok hareketini hep görürsünüz mesela bir ürünün stok kodunu açtığınızda şunu diyebiliyorsunuz. İşte bu ürün önce şu, şu üretimde şuraya gitmiş, buradan gelmiş, şu kadar kesilmiş, bu kadar bükülmüş veya e, bu kadar kaynatılmış, montajda şu kadar tüketilmiş, şu kadar var elimizde falan şeklinde bunların hepsinin yorumlarını her stok kartı için, yani her ürün için yaparsınız. Bu arada zaten e, şunu da biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Yine de bir anlatmak istiyorum bilen veya bilmeyen arkadaşlarım için. Stok, yani her ürün için ayrı bir e, stok kodu vermenin artıları, yani her ürün için ayrı bir stok kodu verilmesi, bana diyorsun ki sen bu ürün spesifik bir ürün. Yani o kodu açtığın zaman sadece o ölçüdeki ürün. Mesela bir civata A K B metrik yirmi mesela diyorsun. Hemen onu mesela tek bir stok kodu olacak. Ya da mesela işte e, somuna girdim mesela, somun metrik yirmi beş diyelim mesela. Ya da kaynaklı somun diye ayırdın gibi gibi. Bunlar için hepsi için ayrı ayrı stok kodları verilmeli ki birbirlerine karışmamalı. Ki özellikle bazı firmaların yaptığı hatalardan birisi. Bakar stok kodunu kontrol etmeden mesela ona ait bir stok kodu var, sırf yazımı farklı diye, yani stok adı farklı diye gidip başka bir stok kodu açıp aslında aynı ürünü ifade eder ama yazımları farklıdır. Bakın bu tarz şeyler çok riskli aslında. Yani firmayı, firmanın o işte o sistemsel şeyleri çok fazla tıkayan şeylerdir. Yanlış sipariş gelir, sipariş gelmez, depoda olup olmadığını anlayamazsın veya fazla var zannedersin gibi gibi bu tarz durumları doğuran en önemli şeylerden birisi bu aslında. Bunun dışında sayımlardan bahsetmek istiyorum. Ee, bir planlamacı olarak zaten sayımlarla çok fazla ilgileniyorsunuz. Sayımlar size bağlı bir mevzu. O yüzden de mesela e, biz işte üç ayda falan, üç dört ayda bir yapılıyor sayımlar. İşte bu tabii firmadan firmaya değişkenlik gösteren bir durum. Sayımlar yapılıyor ve sayımlara, e, sayımlara göre alıyorsunuz, oranları karşılaştırıyorsunuz. Biz artık hangi ürünleri kullanıyoruz, kullanmıyoruz şeklinde sayım ekipleri oluşturuluyor. Onlar şeklinde işte bir sayan ekip, bir e, bunu denetleyen ekip oluyor. Her birime kişiler dağıtılıyor. Daha sonra buradan gelen işte veriler E R P sistemine direkt girilebiliyor olması lazım. Mesela burada firmaların yaptığı en önemli hatalardan birisi de var. Mesela şey yapıyorlar, kağıtlara yazıyorlar miktarları ve hani bunu sisteme bu veriyi girmek ayrı bir e, şey oluşturuyor, yük oluşturuyor kişiye. Onun dışında mesela bu sayım sonucu alınan veriler doğru mu değil mi bunu bilemiyoruz. Ama E R P sistemi üzerinden direkt kontrol ederek gitsek, mesela direkt girebileceğimiz bir ekran yapılsa, hani bu gerçekten çok sağlıklı bir sayım olurdu. O yüzden de burada çok önemli bir faktör bu. Şimdi sipariş modülüne bakalım. Sipariş modülü aslında bir nevi satın alma ile alakalı bir bölüm. Planlama ve satın alma arasındaki köprü. Çünkü bazen şöyle olur. Planlamacı talebi açar, satın almacı bunun siparişini açar, siparişi çevirir ve sipariş henüz gelmez. Ama ne olur? Planlamacı bu aradaki köprü olduğu için üretimdeki adamın bu malzeme ihtiyacı vardır. Henüz malzeme gelmemiştir. Planlamacı sürekli sipariş modülünden bunu sürekli kontrol eder. Benim işte malzemem geldi mi, gelmedi mi? İçerideki adam henüz bekliyor. Benim işte teslim tarihim ne zaman, ne zaman alabileceğim şeklinde. Bu yüzden sürekli sipariş modüllerinde kullanırlar. Aktif şekilde planlamacılar. Yani bunun içinde de işte satın alma talebi olur, satın alma sipariş, satıcı işte teslimatları şeklinde modüller olur bu sipariş modülünün altında da. Bunları da işte burada da siparişleri kontrol edebilirsiniz. Zaten satın alma siparişleri açar kontrolünü yapması gerekiyor.
Fakat bazen planlamanın dediğim gibi bunları kontrol etmesi ve bu modülü de aktif olarak kullanması gerekebiliyor. Böyle de bir durum var. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana sormak istediğiniz herhangi bir soru var mı?
Huriye Hanım, ağzınıza sağlık. Çok değerli ve tamamen alıp böyle sahada kullanabilecek değerli bilgiler verdiniz. Çünkü yaşadıklarınızı anlattınız. Ee, gerçekten çok teşekkürler. Yani umarım herkes için de faydalı bir e, çalışma olmuştur. Tekrar çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. E R P Talks ve diğer projelerimizi yakından takip etmek için sosyal medya hesaplarımızdan E M P platformunu takip etmeyi unutmayın. Farklı bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.